Tekrar herkese merhaba, ben Fatih. Burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. Ee, göletin kenarından başladım, su tarhlarından. Çünkü e, birkaç yıldır yetiştirmekte olduğum Sibirya irisleri. Bunlar böyle suyun içindeler, bakın bataklık bir ortamdalar. Bol bol su seviyor. Ee, onlar artık tarhlara geçti geçen yıldan itibaren. Böyle mor, eflatun renklerde çok güzel irisler yapıyorlar. Şu gördüğünüz arkadaki sarı bataklık irisi veya su irisi, su süseni gibi isimleri var. Ee, Iris pseudocorus diye bir uluslararası ismi var merak edenler için. Ee, onun daha böyle mor ve eflatun renkte olanları. Ee, bizde sarı olanlar çokça bulunuyor. Bu yörede de var. Ben yıllar önce bir işte bisiklet turumda keşfetmiştim ve oradan yetiştirmeye başlamıştım. Bunlar da mavi tonları. Bunlardan da artık çoğaltmaya başladık. Şu gördüğünüz de, bu da birkaç gündür açmaya başladı. Şurada mor çiçekleri var. İleride daha yakından da görürüz belki. Bu da Louisiana türü. Ee, yine bataklık irisi. Fakat o Amerika, ne diyelim, Kuzey Amerika'nın daha işte bu Louisiana, Texas, Florida o taraflardaki bataklıklarından gelen bir tür. O da çok güzeldir. E, dolayısıyla irislerimiz de epeyce çoğalıyor. E, şurada nifofiyalar var. Az önceki, bir önceki çekimde daha doğrusu bahsetmiştim. Bu Ulvira. Bir önceki çekimde Elvira vardı. Bu Ulvia pardon. Ee, böyle daha turuncu ve daha uzun boyludur bunlar. Turuncudan sarıya degrade yapıyor. Şu da sarı olarak çıktı. Çok memnun oldum. Ee, farklı bir renk çıkmış oldu. Buraya da iki tane böyle bir nifofia yerleştirdim. Şurada bir yapımı devam eden tarhımız var. Bu da bu sene e, yaptığım bir tarh. Tabii şimdi ilk yıl olduğu için oturuyor. Bu da dengelere oturacak. Bitkiler bazısı şu anda fazla küçük, büyümesi gerekiyor. Bazıları iri boylar yaptılar ama çokça tür yerleştirdim buraya. Ee, şu anda bile harika gözüküyor bence. Koreopsisler çıktı. Şurada bir karanfil var. Salviyalar geliyor. Buraları dolduracaklar tabii salviyalar. Bir önceki çekimde büyükleri vardı. Onların aynısı aslında fide hali şu anda. Bunlar da büyüyünce bu boylara geliyorlar. Silene'den bahsetmiştim yine bir önceki çekimde. Kompaktaydı. Pembe olan. Bu da Silene calcedonica netleşti.
Bunu bu yıl ürettik. Ee, çok güzel bir tür yine. Böyle bacak bacak yapıyor. İşte bu tarhların aslında amacı, bir amacı da o. Bitkilerin erişkin halini, formunu, e, rengini vesairesini gözle görmek ki bundan sonraki çalışmalarımızda, bahçe çalışmalarımızda nasıl kullanacağımızı da tespit edebiliyorum buradan. Ee, şurada Centranthus pembe var. Arkada Echium var. Şurada mesela yabani kerevizler koydum. Onlar henüz çıkmadılar. Şu böyle Angelica'ya benzer şeyler yapıyor. Şu demir karkasları e, Mayıs ayı başında yaptım. Çekimden hatırlayabilirsiniz. Herek olarak söylemiştim. Şu içindeki bitki dahlia geliyor bakın. Bu büyüdükçe o demirlere yaslanacak ve dolayısıyla devrilmeyecek. Hatta o çekimde bu demirler böyle bayağı gözüküyordu. Şu anda hiç gözükmüyor neredeyse. Özellikle ekranda hiç fark edilmiyor. Ee, ara ara gözüken yerlerde de zaten estetik bir şeyi var onun. Ee, dizaynı var. Dolayısıyla çok da güzel gözüküyor. Ön planda şunlar Plantago, sinir otudur. Burada çok e, yerli türleri var. Birazdan göreceğiz. Ee, onun kırmızı yapraklısını buldum. Tohumdan yetiştirdik. Buralara yerleştirdim. Bakalım çiçeği nasıl olacak merak ediyorum onu da. Ee, biraz hızlı hızlı geçiyorum, <laughs> kusura bakmayın ama çok anlatacak şey oluyor. Ee, o yüzden fazla da vakit almadan hızlıca anlatıyorum. Şurada Santolina'nın bir türü var. Yeşil yapraklısı o geliyor. Ee, buralara şu Centaura çok güzel bir cornflower diye geçer. Tek yıllık bir bitkidir. Mavisi de vardı daha önce. Bu da pembesi. Bu sene pembesi de geldi. Ee, şu gördükleriniz mesela tohuma geçmiş gibiler. Bunları koparmıyorum dağılsın diye. Koparacaklarımızı da e, zaten tohum almak için koparıyoruz. Dolayısıyla yani normalde siz kendi bahçenizde yaparken bunların hepsini temizleyebilirsiniz. Böyle şey oldukça, soldukça. Ee, o da işte ölü baş temizliği oluyor. Alttan yeni çiçekler verir. Bu da veriyor aslında. Bakın şuralardan hep böyle yeni yeni tomurcuklar geliyor. Ama daha temiz gözükür. Ben onu burada yapamıyorum. Dediğim gibi hem tohum almak hem de bırakmasını sağlamak için. Şurada bir verbascum türü var. Bunu geçen çekimde var mıydı? Bu hatırlamıyorum ama çok güzel bir kır verbascumu bu da. Ee, iki tane var. Bu da biraz artık tohuma geçmeye başladı. Full çiçekliydi çünkü. Şurada Centaura pembenin, şu pembenin geçen yıllardan itibaren burada olan artık mor rengi. O da açmaya başladı. Şurada bir e, Bulgar alyumu var. Bu da çok güzeldi. Böyle şamdan gibi yapıyor. Şu anda küçük hali bu. Biraz daha böyle büyüyor ve şamdan gibi şöyle aşağı sarkıntılar yapıyor. Ondan çoğalttık. Bu sene epeyce tarhlara yerleştirdim.
Burada bayağı bir türler var. Şu görünenlerden devam edeyim yine. Bu da tavşan kuyruğu. Şu anda biraz somona çalmaya başladı. Artık böyle tohum bırakacak. Sapları da çok güzel böyle bordo kahverengi gibi oldu. Şurada gözüküyor. Ee, bunu da çok sevdik. Fidanlıktaki arkadaşlar da buna bayıldılar. Ee, çokça kullanacağımız bir bitki bu da. Bundan sonra. Ee, burada yine Lychnis'in kompaktası var. Birkaç gün önce de e, ne taraftaydı? Neresi orası? Hadımköy değil. Haramidere galiba. Kemerburgaz tarafları diyeyim. Otoyolun kenarında geçiyorduk. Ee, buradan Büşra arkadaşımızla beraber. Otoyolun kenarında durduk. Bakalım burada ne bitkiler var filan derken bu silenelerin şöyle küçücüklerini Instagram'a koydum. Takip edenler varsa minyatür hali ve sarı e, renklisini bulduk. Onu da minyatür koleksiyonumuza dahil ettik. E, o da çok güzel bir silenedir. Burada civan perçemleri geliyor. Şurada yine gelincikler koymuştum. Pembe renklerini, çok güzeldi onlar da. Bunların da çiçekleri bitmeye başlamış. Şurada lüpinler var. Bunlar yerli lüpinlerimiz. E, mor açıyorlar. Yeni çiçeklenmeye başladı ve ilk yıl olduğu için biraz şu anda daha ufaklar. E, birkaç tane de öncesinde vardı. Onları görmedik. E, eminim seneye bunlar çok daha bol bol çiçekli hale gelecekler. Evet. Yeni tarhtan da görüntülerimiz bu şekilde diyelim. Ve bir sonraki çekimde veya devam edelim isterseniz. Şöyle yapabiliriz. Akdeniz tarhına geçelim. Bir de orayı görelim. Sonra da kurak tarha geçeriz. Şöyle. Bu tarafta Akdeniz bahçemiz var. Burada bir narımız var. Nar çok güzel oldu. Bir karınca problemi yaşamıştı geçen sene. Biraz geç fark etmiştim ama bu sene, geçen sene itibaren karınca gördükçe çok basit bir karınca ilacı, marketlerde bulabileceğiniz tarzda spreyler, tabletler hepsi iş görür. Hepsini kullanabilirsiniz. Soranlar oluyor ve bu sene epeyce bir karınca var çünkü etrafta. Bu seneki şeyi de böcek popülasyonu da karınca baskın zannedersem. O tip şeyleri kullanabilirsiniz. Karıncalar hemen gidiyorlar. Bu da gayet güzel büyüdü dolayısıyla. Altında kırmızı renklerimiz var. Burada ladenler çok var. Biraz şöyle alayım. Ladenler de birkaç gündür açmaya başladı. Buranın doğal türü. Ee, bu taraflarda oturanlar görmüştür muhtemelen. Karayollarının etraflarında beyazı, açık pembesi ve bu tarz böyle bir çingene pembe renginde açıyorlar. Şunlar flomis. Şu ve şu arkasındaki iki tür var burada.
Ee, öndeki yarı herdem yeşil. Bu biraz daha pastel ama büyük çiçek yapıyor. Ee, otsu olan bir türü bu. Yarı herdem yeşil dediğim gibi kışın böyle sadece altındaki rozeti kalıyor. Üst kısmını bırakıyor. Onları kesip temizliyoruz. Şu arkasındaki daha yumurta sarısı ama biraz daha ufak bunun çiçekleri. Bu çalı formunda, yaprakları da daha çok daha küçüktür. Ee, tahmin ediyorum yaprakları böyle çay gibi vesaire gibi kullanılabiliyor. Ee, hatta bunun İngilizce'deki ismi e, Türk kavuğu adaçayı veya Kudüs adaçayı olarak geçiyor. Ee, bu da çok güzel bir çalıdır. Bütün Muğla, Ege, Akdeniz o civarlarda, dağlarda, tepelerde görebileceğiniz bir bitki bu. E, çalı olduğu için daha herdem yeşil bu. Formunu da koruyor kışın. İkisi de yer yer e, duruma göre kullanılabilir bahçelerde. Burada da bir liknis var. Şu Cezayir menekşesi. Bu da gayet güzel. Şuraya bir tane e, Kanada erguvanı koymuştum. Geçen çekimde bahsetmiştim nasıl dikildiğini saksıya. Merak edenler izleyebilirler saksıdaki dikimleriyle ilgili. Bu tarafta yine ladenler. Bir flomis daha var burada. Burayı çok güzel kapladı. Hatta bu budanmış hali. Epey büyüdüğü için biraz budama da yaptım. Dolayısıyla formunu daha da güzelleştirdi. Bir sakız ağacımız var burada. Bu da aşılı sakız ağacı. Ee, Bu tarafta da yine gördüğünüz gibi karabaş otları, ladenler. Ee, burada çok güzel irisler vardı. Şurada önde bir turuncu vardı. O bitmiş. Orta boyluydu. Ee, karanfil var ön planda. Şu verbenanın bir yine yabani doğal bir türü. Ee, böyle çok güzel dantel gibi yapıyor. Bu da hoşuma gidiyor. Ekranda bu tip detaylar tabii tam çıkmıyor ama böyle tarhın içerisinde dantel gibi örüyor. Ee, bunları da bırakıyorum. Her sene açıyorlar. Şu benim favori irisim. Bir tane çiçeği, son çiçeği kaldı tahmin ediyorum. Ee, Taksido diye bir tür. Yani her yeri mor. <laughs> Neredeyse siyah bile diyebilirim. Ee, çok güzel bir tür bu. Bundan da artık yetiştirmemiz de var. Ee, satışa henüz çıkarmadık galiba ama e, bahçelerde kullanıyorum. Az olan bitkilerimizi maalesef çok perakendeye çıkaramıyorum. E, çünkü hem burada kullanıyorum anaç olarak hem de e, yaptığımız bahçe düzenlemelerinde kullanıyorum. E, Dolayısıyla perakendeye çıkmayabiliyor bazı şeyler. Burada çok güzel ekinopslar geliyor arada. Bu arada ekinopslar, bir tanesi ekinops, bir de erincium. Bakın çok böyle yabani otlara benziyor şu. Yani bunun gayet rahat, aa, dikenli ne biçim şey bu deyip böyle atılabiliyor. E, hatta birkaç bahçe meraklısından da, müşterimizden de duydum. Bahçıvanları böyle <laughs> söküp atmışlar. Benim dahi elime açıkçası o erincium da özellikle o daha da böyle dikenlidir. E, temizlik yaptığım aylarda Mart ayı oluyor zaten. Küçücük oluyorlar. Hepsi birbirine benziyor. Ben de çok bunları attığımı sonradan fark ettim. Ee, böyle kazalar olabiliyor bazı bitkilerde. Bu ikisi özellikle atılabiliyor. Belki daha dikkat etmek gerekebilir. Şunlar Naltia. Naltia'nın üzerindeki arısıyla beraber. Arılar falan çok seviyor tabii. Kelebekler, arılar, bunlar böyle açık çiçekleri olduğu için böyle tam şöyle bakalım. Şu aralara çok güzel giriyor onların burunları. Pembeleri, morları burada rengarenk oluyor. Çok sevdiğim bir görüntü bu da. İlkbaharda bu tarh bu şekilde. Araya biraz daha ben bu sene Silene Compacta yine ilave ettim gibi. Burası da böyle. Evet. Vaktimiz gayet güzel var. Ee, gelelim kurak tarha. Şurada bir yuka vardı. Yuka çok güzel çiçeklenme yaptı. Geçen sene de yapmıştı fakat daha erken yapmıştı ve arkasından bir don yedi. Donu yediği için çiçeğini göremedik. Bu sene neyse tam zamanında çiçeklendi. Artık bundan sonra don olmaz. Ee, bu sene çiçeğini görebileceğiz. Böyle avize çiçeği diye de geçer. Avize bitkisi veya e, beyaz beyaz böyle ters lale gibi şöyle şöyle çok güzel çiçekler yapacak. Belki bir sonraki çekim olursa onda rastlayabiliriz. Bu arada şu tüylü palmiye bu sene ilk defa meyve yaptı. O da böyle çok güzel üzüm salkımı gibi sarı sarı meyvelerini yaptı. Aa, öbürü de yapmış. O da geliyor. Onların da görüntüleri oturmaya başladı. E, kurak tarhta aslında birkaç gün sonra olsaydı çekim <laughs> en herhalde nadide bitkilerimizden bir tanesini görmüş olacaktık. Şu, ben biraz tarhın içine gireceğim. Şu. Bu Eremerus, e, neydi? Tilki kuyruğu zambağı diye de geçiyor İngilizce'de. E, ben Afgan zambağı diyorum. Çünkü bu, bunun menşei Afganistan'ın dağlık bölümleri, Pamir Dağları ve işte oradan geçitle Çin'e doğru geçiliyor.
O bölgede yetişen bir bitki. Böyle mum gibi, şu anda boyu ne kadar olmuş? bir yirmi filan. Kendi boyuma göre bakarsam. Biraz daha da uzayabiliyor. Zaten çiçeğini uzatacak. Böyle turuncu, sarı, çok güzel tonlarda açıyor. Mum gibi oluyor. Böyle mum meşalesi gibi. Çok güzel, çok estetik bir bitki. Böyle altında şu, şu gördüğünüz şu yapraklardan çıkıyor. E, soğanı çok enteresan. Böyle ahtapot gibi şöyle bir bacaklı bir soğanı var. Yayvan bir şekilde oturtuluyor. E, suda kalmayı hiç sevmiyor. Özellikle kışın. Çok drenaj seviyor. Buranın daha önceki çekimlerde bahsettiğim yüzde seksen çakıl taşı. Fakat birazcık verim seviyor. Biraz da bu böl-, bu dönemde aslında su da seviyor. Yani ilkbaharda su alması gerekiyor. O da burada bir tek bu tarhta oldu. Bunları mesela bu tarhı hep bahsederim, hiç sulamıyorum diye, kurak tarhı. Fakat bunları suluyorum. Bakın mesela sulamadığımız için, e, sıcak geçen birkaç günde böyle kurumalar yaptı. Çok dert değil, çok fazla gözükmüyor ama ondan sonra sadece bu dördünü, bu dört Afgan zambağını tim şey yapıyorum, suluyorum noktasal olarak. E, çünkü bir tek burada kaldı. Bir on on beş tane dikmiştim fidanlık geneline. Bir önceki tarhlara falan da koymuştum şuraya, arkaya. Onlar mesela kışın tahmin ediyorum suda kaldığı için çürüdüler. Bir tek burası suda kalmadığı için devam edebildi. E, şimdi ben buradaki aldığım neticelere göre fidanlık geneline yeni yaptığımız, e, kır tarhını, e, vesaire oralara da koyacağım. E, siz de eğer isterseniz bu bitkiyi yetiştirmeyi, e, şöyle yapabilirsiniz. E, normal bir tarha dikilebiliyor. Yurt dışında da çok görüyorum zaten, dikiyorlar böyle mix tarhlara. E, fakat muhakkak kışın drenajlı olması lazım. Onun için de belki bir yamaç tarh seçebilirsiniz. Benim karşıda bir kaya tarhım var, ona da bakacağız. Orası daha yamaç mesela. Dolayısıyla kışın hafif bir nem bile alsa, yağmur da yağsa, kar da yağsa, e, böyle vıcık vıcık suyun için durmayacağı için, drene olacağı için, e, tahmin ediyorum oraya da çok güzel olacak. Hem de orası daha, e, ilkbaharda suladığımız, e, ve verimi daha fazla olan bir tarh. E, ve sonunda herhalde bu Eremurus'u <laughs> nasıl yetiştireceğimizi, e, keşfetmiş olduk. Epey uzun sürdü çünkü bir üç dört yıl kendi bahçemde de çok denemiştim farklı şekillerde. Ee, en sonu tutturabildim. Bir de, e, aklınızda olsun, çok etrafını dolu sevmiyor. E, ahtapot o uçları, bahsettiğim soğanın uçları rahatsız olsun istemiyor. Özellikle uyanık olduğu dönemde, uyku dönemi değil ama, e, gelişim döneminde rahatsız edilmeyi istemiyor. Yani böyle işte küreğiniz batmaması lazım, e, farklı bir şeyler yapmamanız lazım. O zaman küsüyor bitki.
Burada başka neler var? Karabaş otları muhteşem güzel oldu. Sentrantuslar acayip coştu. Tam onların zamanı. Burada kırmızılar var. Kırmızılara değiştireceğim burayı. Beyaz çok daha aslında gösterişli oluyor ama e, kırmızı rengi burayı biraz daha yakıştırıyorum. E, bu tarz beyaz renkleri de aslında şunun için kullanabilirsiniz. Dün akşam aklıma geldi geçerken. E, akşamları bunlar bir meşale gibi oluyor. Sanki bahçenizde bir lamba yakmışsınız gibi oluyor. Bu öyle bir bitki. Şu kır papatyaları da öyle. Sanki diş macunu sıkmışsınız da böyle geceliğin parlıyormuş gibi oluyor. Dolayısıyla öyle bir efekt istediğiniz yerlerde beyaz renkleri bolca kullanabilirsiniz. Burada çok gaura var. Önceki yılın çekimlerinden belki bilebilirsiniz veya gelmiş olanlar bilir. Gauraların beyazları ilk başladı. Şu anda üstü arı dolu. Bu da çok güzel oluyor. Ee, sonra da daha koyu pembeler geliyor ki onlar da başlamışlar. Onlar da şuradalar. Bu kurak tarhta ben Gaura'yı bu şekilde keşfettim. Bu koyu pembesi, bir tane de şurada açık pembesi var bu arada şu. Ee, kuraklığa çok dayanıklı Gaura. Yani burayı hiç sulamadığımız halde Kasım'a kadar, Aralık'a kadar bu bayağı böyle coşkulu bir şekilde, çiçekli bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla sulamadığınız veya sulayamadığınız veya kurak geçen yerlerdeyse bahçeniz, Gaura'yı tavsiye ederim. Çok rahat bir bitki. Bir tek Gaura ile ilgili şunu ilave edebilirim. Yer değişikliğini hiç sevmiyor çünkü kazık köklü bu da. E, hani şuradan alayım şuraya koyayım dediğiniz zaman pıt diye gidiveriyor. E, küçük saksılarda tutamıyorsunuz. Biz de burada çok zor tutuyoruz. Satış bölümünde var. E, çok sürekli sulamamız gerekiyor mesela o durumdayken. E, çünkü çok büyük kök yapmak istiyor gibi. Dolayısıyla hani çok yer değiştirmeyeceğiniz yerlerde yavrulamaları çok yapıyor. Ben temizliyorum hep. Şunlar aslında hep yavruları ufak ufak gözüküyor etrafta. Dolayısıyla kolay bir bitki. Yer değiştirmezseniz sulamada istemeyen bir bitki. Burada yine naşetras var. Bir önceki çekimde vardı. Burada üç öbek koymuşum. Biraz abartmışım <laughs> aslında. Bunu seneye değiştireceğim. Çünkü çok çeşitlerimiz var. Biraz daha farklı tonları da artık büyümeye, çeşitlenmeye başladı. Onlardan yerleştirmek istiyorum. Dolayısıyla buradaki birkaç öbeği şöyle daha arkaya, şuradaki boşluğa alacağım. Şebboyun yanına tahmin ediyorum. Bu tarz değişiklikleri siz de yapabilirsiniz. Burası çünkü köşede daha kırmızıdan öbür tarafa doğru daha mora doğru giden bir tonlama yapmıştım. Dolayısıyla ona göre tekrardan yerleştireceğim seneye. Naşetras'ın rengi ama çok güzel bir renk. Ee, şurada Nifofia yine, Ulvia.
Ee, bir tek bu yerleşti. Burası da e, kuru, biraz önceki çekimde de bahsetmiştim. E, Bodrum'da diktim ama orada olmadı diye. Buraya da daha fazla dikmiştim. İlk sene mesela onlar tutunamadılar. Şimdi hatırladım. Bir tanesi kaldı ama kalınca da bence kökü iyi yerleştiği için şu anda çok iyi durumda. Hiç bu kadar çok çiçekli görmemiştim. Zaten e, Nifofyaların genelinde bu sene çok çiçek var. Bu da çok çiçek yapmış. Belki biraz daha tabii sulanmadığı için daha kısa sürebilir çiçeği. Zararı yok. E, neticede susuz sulanmayan bir ortamda, drenajlı bir ortamda da gayet güzel yetiştiğini burada görüyoruz. Derken kaya tarhına gelelim. Burayı ben arada bir serinletiyorum. Nasıl diyeyim size, haftada bir diyelim belki. İlk diktiklerimi daha sık suluyorum. Şurada yine bir unutma beni var. Ki kökünü yapsın diye. Burası kurak tarh gibi bir deneysel bir tarh değil ya da daha farklı şeyler deniyorum diyebilirim. Buradaki nifofiyalar dolayısıyla daha çok su alıyor. Bunlar yine Elvira, şu gördükleriniz. Arkadaki de Ulvia, daha uzun boylu. Elvira daha turuncu. Ee, çok renkleri var. Çok farklı türleri daha var bizde. Onlar henüz açmadılar. İlk açanlar bu ikisi oluyor. İşte Amazing Fire, Amazing Fun, işte Red bilmem ne, Poco Red, Poco Yellow gibi böyle çok eğlenceli <laughs> isimler vermişler ama hepsi böyle şey can alıcı, böyle ateşli, ateşle alakalı isimler. Ee, gerçekten de fener çiçeklerin tonları, renkleri çok güzel oluyor. Buralarda farklı farklı bitkiler yerleştirdim. Onlar büyüyorlar. Şurada Euphorbia vardı. Geçen çekimde bahsetmiştim. Ee, Fem Güçlü Türk belki e, izleyenleriniz olabilir. Digiturk'te de yayınları var. Çok güzel yayınlar yapıyor. Ee, ondan gelen bir tohumdan çıktığını söylemiştim. Bizim için Euphorbia femii oldu o. E, fakat nereden geldiği belli değil. E, o da tanımadı çünkü. E, ama burada gayet güzel oluyor. Kurak tahtı da var. Onda da oluyor. Burada da oluyor. Çok da estetik, böyle heykel gibi. O da burada yetişiyor. Ladenler, irisler. Şu açmaya başladı. Bunu gösterebilirim. Bu da Centaura scabiosa diye bir bitki. Epeydir var. Artık iyice de yerleşti. Çok da güzel oldu çiçekleri. Tomurcukları güzel, çiçeği güzel. Kuruduğu zaman da güzel. Üstünde arılar bayram ediyorlar. Biraz daha yaklaşayım. Neredesiniz? Şuradasınız. Bu benim çok sevdiğim bir tür zaten bitki olarak, yani şey çiçeği olarak. Ee, buraya da güzel yerleşti. Şurada bir malva vardı. Bir ara bir yağmur yağdı. O yağmurda bunun birkaç dalı aşağı inince ben dip budama yaptım. Şimdi ikinci bir büyümeye geçiyor. Şuradaki ama Ee, yine aynı malvadan. Ebe gümecigillerden bunlar. Biraz daha ufağı yalnız. Bol çiçeklisi. Ee, o buraya güzel bir renk kattı. İris arkada bir tane party dress var. Çok gözükmüyor ama bir somon renginde şurada. Evet. Kaya tarhının da güncel görünümü bu şekilde. Burada potentilla açmış. Atriplex var. Şu köşeyi çok seviyorum. Ee, diğer arkadaşlar da burada beraber çalıştığımız, onlar da çok favori köşelerimizden oldu bu. Hop, bir tane yılan gidiyor orada. <laughs> Bilmiyorum gördünüz mü? Epey büyük bir yılan geçti. Burada yılanlar vesaire bu kaya tarhta oluyor. Ee, çok da sulanmıyor tabii. Dolayısıyla bizim bir e, kedi popülasyonumuz bunun etrafında oluyor. Kuşlar geliyor, balıkçılar geliyor, onlar yiyorlar burada. Her neyse, şu şey, o onların <laughs> hayatı. Ee, bize çok fazla bir etkisi olmuyor. Arada bir görüyoruz böyle yılanları. Şu kuzu kulağı, bu böyle çiçeğe geçmeye başladı. Bunun arkasında şu gördüğünüz kırmızılar, buranın doğal otu, geranium, turna gagası. Ee, bu mevsimde açıyor fakat sanki sonbaharmış gibi kırmızı yapıyor. Arkasında bir mavi var, biraz renk parlıyor. Şöyle geçeyim. Şu mavi, şu biberiye. Burada güzel bir renk kompozisyonu yaptı ama şu anda belki hani günün erken saati için çok iyi gözükmüyor. Ee, zaten her saat aslında, özellikle sabah saatleri ve akşam saatlerinde e, çok daha farklı görüntüler ortaya çıkıyor, renkler. Sabahları işte e, maviler daha baskın gözüküyor. Ama akşam saatlerinde işte güneş batarken kırmızılar daha kuvvetli oluyor gibi. Bunu fotoğrafçılar çok iyi bilirler. Ee, ben de eski fotoğrafçılık zamanlarımdan hatırladığım şeyler bunlar, ufak tefek. Ee, dolayısıyla her saatte değişik manzaralar, görüntüler yakalayabiliyorsunuz. Bunlar enginarlar. Bunların da kafaları kocaman oldu. Ee, birkaç günü var aslında. Belki birkaç gün sonra olsaydı bunu da fosforlu böyle neon renkteki çiçeklerini görebilirdiniz. Ben çok seviyorum ve yıllardır bahçelerimde bunu süs bitkisi olarak yetiştiriyorum. Hem yaprakları çok güzel ve her daim yeşil, kışın da görüyorsunuz. Bu kadar büyük olmasa da yine de gözüküyor. Ee, hem de çiçekleri muhteşem güzel. Meyvesini de şeyinde, çiçeklerini de manavdan alıyorum. Onlar çok güzel yetiştiriyorlar. Soyuyorlar, pişiriyorlar, getiriyorlar masaya. Ee, dolayısıyla ben de çiçeklerinin keyfini çıkarıyorum. Evet. Arka planda kır tarhı vesaire devam ediyor. Oraya da şöyle bir bakarım. Ee, çekilecek şeyler varsa belki ilave ederiz. Veya bir sonraki çekime bırakırız.
Şimdilik Nadir Bitkiler Fidanlığı'ndan bu hafta bu şekilde diyelim. Herkese güzel bir yaz diliyorum. Bol çiçekli, güzel bir yaz. Hoşça kalın.